Kıyamet günü geldiğinde anneler evlatlarını bile unutacaklar. Neden mi? Surun sesi yüzünden. Bu surun sesi o kadar korkunç olacak ki yeryüzünde yaşayan insanlar kendilerini sarhoş sanacaklar. Ama gerçekte kimse sarhoş olmayacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisinde şöyle buyuruyor. O gün şeytan ve onun askerleri kaçmaya başlayacaklar ve saklanmaya çalışacaklar. Kaçacaklar ve saklanacaklar ama Kur'an-ı Kerim diyor ki o gün kaçış olmayacak. İnsanlar o gün yeryüzüne bakacaklar ve ne görecekler? Yeryüzünü siyah ve pis bir leke görecekler. Paramparça, yıkılmış. Ayaklarının altındaki o toprak paramparça, dökülmüş görecekler. O gün geldiğinde denizler yanacak ve yerlerinden taşacak. Yıldızlar solacak ve yeryüzüne düşecekler. Her yere karanlık çökmüş olacak. O karanlık dünyanın her yerini kapladıktan sonra hiçbir şey geride kalmayacak. Tüm evrende hiçbir canlı sağ kalmayacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisinde şöyle diyor. Ölüm meleği Allah'a diyecek ki, ey Rabbim, hem dünyadakilerin hem de yeryüzündekilerin hepsi öldü. Sadece daha yaşamalarına izin verdiklerin hariç. Allah buyuracak, kim yaşıyor daha?
Süpürgeyi getireceğim.
Ve Azrail cevap verecek. Ey Rabbim, Cebrail yaşıyor, Mikail yaşıyor, İsrafil yaşıyor ve senin tahtını taşıyan bütün melekler yaşıyor. Allah buyuracak, Cebrail ölsün, Mikail ölsün, İsrafil ölsün ve benim tahtımı taşıyan bütün melekler ölsünler. Sonra Allah ölüm meleğine buyuracak. Kim kaldı hayatta? Rabbim, hiç kimse kalmadı hayatta diyecek ölüm meleği. Allah ölüm meleğine tekrar soracak. Kim kaldı daha? Ve ölüm meleği tekrarlayacak. Ey Allah, ben varım, sen varsın ve başka da kimse yok artık. Sonra Allah buyuracak. Ben seni sadece bir neden yüzünden yarattım. Sen amacını yerine getirdin. Artık sen de öl. Ve ölüm meleği de ölecek. Yüce Allah bütün kainatı kudret elinde yuvarlayacak. Ve bütün diğer dünyaları öbür elinde yuvarlayacak. O an Yüce Allah sesini duyuracak. Ve buyuracak ki, ben Yüce Allah. Üstünlük bugün kimin? İcraat bugün kimin? Krallık bugün kimin?
Ben yüce kralım. Hani nerede o diktatörleriniz? Nerede o sizi ezenler? Ve o an kimse cevap veremeyecek. Ve Allah tekrar buyuracak. İcraat benim, güç benim, kudret benim, tek ve yüce, karşı konulamayan ancak benim. Yakında görecek ve yakında bileceksiniz.